Nerede
Hayır yani
Evet.
nasılsa?
şey e, hani iyi ki
Ben zaten üç gündür açım.
Vallahi yiyin.
yaptınız falan deme. Limon ye ye
Nurcan.
Ya, yapıldı mı yiyin.
tükendi karı zaten.
Çocukları ayıracağım şundan.
Aç olduğunu çok belli etme.
Ya bebeğim niye bu kadar, ne bu? Hepsi köyden mi?
Sarma mı? Şekeri bir tabak bunu buraya koyacağım.
Orijinal mi? Nurcan köyden mi şekerim bunlar?
Yok anne.
Hayır hayır.
Fabrikadan.
Buradan mı?
Bilmiyorum vallahi, ona sor.
Ay ay ay.
Benim onlardan haberim yok. He o köy şeysi, o köy, köy peyniri o.
Anne çekelim hadi fotoğraf çekilelim.
Çok güzel.
Kaynanası getirmiş.
Köy peyniri ha.
Hmm.
Azıcık geldiğinde aklıma sen geldin.
Kız çok sıcak bayılacağım.
Ya adamsınız siz ya.
Hadi fotoğraf çekelim.
Başbakan gibi karşılıyorlar beni, yemin ederim. <laughs>
Başbakan ne yaptı bizi? Vallahi sen ondan çok iyilik yapıyorsun.
Oy bak, başbakan duymasın.
Duyarsa
Duysun.
Başbakan duymaz.
duysun.
Fotoğraf çekelim hadi.
Ay ay ay. Ay ay ay. Hmm. Ne yiyeceğimi şaşırdım. Ezel abla.
Kapı açık. <laughs> Ne yiyeceğim şaşırdım.
Aşkım aç.
Ah canım. Ay ay ay.
Ben de seni Ben de senin olsam hiç gelmem mi anne bunlardan.
Ellerimi besliyorlar benim. Hı hı.
Gelmiyor ki, bilsek geleceğini hep çağıracağız onu ama bil, gelemez diye çağırmıyoruz aslında.
Abla çıkarsana, çok sıcak ev.
Artık geliyorum, artık işleri yavaş yavaş
İşte artık gelirsen
O sonra çıkarız.
yoluna koyduk
çağırırız yani.
Sıcalınca çıkar.
ya.
Aynen öyle çağırırız.
Benim şimdi yanaklarım kızarmaya başladı.
Ekmekleri yakmayın.
Kardeşim ben sana demedim mi bu kadar yapma diye?
Bir şey yapmıyorum. Evde ne varsa turşu, ekmek, peynir, zeytin.
Allah Allah.
Ulan anne millete zahmet ettin ya.
Anne zahmeti gelmesi. Ben onu elli kere çağırdım. Gelirim, gelirim.
Habersiz mi geleyim yani? Yapmayın böyle ya. Ama iyi yapmışsınız, sağ olun.
Habersiz. <laughs> Allah Allah!
<laughs>
Yapmayın diyorsun, sonra diyor ki iyi yapmışsınız diyor. Evet iyi olmuş, sağ olun yani. Açız belli etmiyoruz.
Yabancı olsan benim durumumu bilirsin.
E iyi yaptınız ama yiyip de gelseniz yiyemeyeceksiniz.
Derim ki bu vardı Nurhan. Kusuruma bakma derim.
Bence, bence oturmaya giderken yemeden gideceksin.
Aç geldim zaten ben de.
Çünkü yiyip de gidersen ben sevdiğim de yiyemiyorum.
Aç geldim.
Toyuk oluyorum çünkü.
Şu patatesleri çıkartalım da ekmekleri koyacağım.
En son okulda, ben okuldaydım anne. Anne bugün ben eve gelecektim biliyor musun?
Neden?
Bayılıyordum okulda karın ağrısından.
Şey nerede öbürü?
Ayşe
Ben de ben
Bir tane
Hoca'ya indim, dedi ki
de mide bulantısından ölecektim.
tabak daha getirdiydim.
evde dedi kimse yoksa, kimse yoksa ben de seni arabayla bırakayım.
Bir şey olmaz. Bayılmamışsın ya, ne güzel.
Ben de dedim ki hocam eve gitsem annem üstüne döver.
Sen niye, ne, sen niye bayılacaktın ya?
Benim midem bulandı.
Yak da beni de.
Neden? Ondan sonra dedi o zamandır burada otur.
Diğer torta çekmiyor.
Kedi içeri girmiyor değil mi evin içine?
Ama sırayla nerede diyor da siz ne alaka yani?
Açık kaldı mı girebilir.
Kuzular. Bay bay yapın bakayım bana bir. Ay güzellerim benim.
Kanalına abone olun.
Evet, abone olun. Oo maşallah sana, hayırlı işler şekerim.
Sağ ol arkadaşım.
Çek yavrum çek, canım benim, kankişim benim. Oh oh, en sevdiğim limon, bak hemen limonu buldum.
Canım benim. Arkadaşım benim.
Ay bardağa bak.
Ezan okunuyor. Ay bardağının güzelliğine bak, alın işte.
Hmm.
İç orada.
Nereye alayım?
İşte.
Allah aşkına benim bardağıma ihtiyacım mı var?
Ben bardak çekeceğim.
Hmm. Ay göstermeyeyim ya. Aa tatlı da yapmış.
Her şeyi yapmış ya. Allah razı olsun.
Ay bu nedir ya?
Keşke erzak vardı. iki üç tane getirseydik onun arasına.
Ya tatlı da yapmış ya Rabbim. İşte böyle
Açsana Sevil abla.
Songül.
Pazartesi günü tatil.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Songül börek yapmışsın, sarma yapmışsın. Tatlı niye yaptın?
Oh be!
Ya çayının tatlısı.
Ezan okundu kız.
Kek yaptım ya. Kış keki
Ay Allah'ım tatlı da yapmış.
Ya ne gerek var ya?
portakallı limonlu.
Tatlı da yapmış.
Anne sen ne dedin ki aramadan önce? <laughs> Dedin mi açayım?
Ama olsun iyi ki yaptın.
Ben,
Hayır ben dedim onu ya.
<laughs>
bak ben programdan çalıştığımdan beri donlar iniyor aşağıya.
Annenin dediği ne biliyor musun? Annenin dediği dedi ki sadece patates koy dedi, başka bir şey yapma
Evet
Evet, ne gerek
dedi.
ama ya gerçekten öyle
var?
Yani hiçbir
dedim.
Öyle dedi ama annesi.
şey demedi.
Hayır.
Evet, montunu çıkar sıcak oldu.
Ben de dedim ki şey, e, Nurcan köyden lahana getirmiş, seviyor mu diye sordum ben. Dedim akşam sarayım, bugün sobada.
Anne
Ya sevmem mi?
Hepsini
Biz
bir sor kaç yıldır
sobada pişirdim.
kaç sene biz kaç sene Karadeniz'de kaldık yavrum.
misafirliğe gitmiyor? on yıl oldu belki.
Bundan sonra acısını çıkaracağız.
Gel, gel kızım gel.
on yıldır misafirliğe gitmiyor.
Her akşam gideceğiz.
Kış bitti de gelmediniz
Yavrum.
Her akşam mı gideceğiz?
hiç.
Bana
Hadi
He.
da gelin.
ekmekleriniz.
<laughs>
Haydi.
Bana da buyurun gelin.
Anne rahatla, milletin kocası var.
Çekelim hemen çayını.
Ya bu ne kardeşim ya.
Olsun be ya milletin ağa.
Dur şuraya bir fotoğraf çekeyim de.
Ben de koca yok, boş verin takılın.
Benim koca gider. Gececi benim.